Selamünaleyküm. Yani gelen takım şahane. Herkes instalock attı. Ben de mecbur şey aldım. Entry. Aa, var mıdır?
Yardım. B'de düşman var.
Dönelim.
B'de düşman var.
Hadi bakalım. Salak. Neon zaten yeni başlamış herhalde.
Av başladı.
Köylü.
Dikkatimi dağıtmayın.
Spike yerleştirildi.
Alamadım.
İyi savaştın.
Arkam var Phoenix.
Ses duydum ama. Ya duvar attı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Anca ben. Takım oynamıyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Tek tabanca.
Kendinize iyi bakın.
Sadece